Bundan e, iki ay önce yine Kulakkaya'da Zifin Otel'de bir etkinlik yapmıştık. O da iklim zirvesiydi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısının da katılımıyla güzel bir toplantı olmuştu. Bizler de e, karbon salınımının sıfır olduğu nokta bin sekiz yüz metre Kulakkaya Yaylası'ndayız. Bu yayladaki e, yapılan bütün e, işlerin, daha doğrusu bir otelin veya buna benzer diğer yerleşkelerin karbon salınımından e, sıfır e, etki olarak yapılmış yerler ve binalar. Bizler de bunun kalkınma denilince ne pahasına olursa olsun kalkınma değil, geleceğimizi düşünerek de çocuklarımızı, torunlarımızı da düşünerek dünyayı tüketmemek, bitirmemek, e, o anlamda e, kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla e, bölgemizde böyle bir etkinlik yapıyoruz. Tabii aynı zamanda bölgenin turizme olan katkısını da düşünüyoruz. E, bugün Davos'ta böyle bir yerleşkelerde ekonomik forumlar yapılıyor. Burada da buna benzer etkinliklerin bundan böyle de sürekli yapılabileceğini de bu vesileyle söylemiş oluyorum.
Ahmet abi.